وَلَا تَيَمَّمُوا الْخَب۪يثَ مِنْهُ تُنْفِقُونَ وَلَسْتُمْ بِآخِذِيهِ اِلَّا اَنْ تُغْمِضُوا ف۪يهِ. Kalkıp da böyle işe yaramaz şeyleri, yani gözünüzden zaten çıkardığınız, umurunuzda olmayan cebinizin dibindeki bozukluklar veya cebinizdeki işte tam paraların dışındakiler kalabalık ediyor zaten, verdim işte. Kabilinden trafikte beklerken, bir yerde gördüğünüzde acırken falan. Size verilse siz almaya yanaşmayacağınız şeyleri infak, bunu, bunu yapmayın. Allah böyle bir şey istemiyor. Allah'ın infaktaki şeyi, anlatımı وَآتَ الْمَالَ عَلَى حُبِّهِ. Verince, verirken sevgisiyle çelişen düzeyde, yani veriyorsun bir taraftan, bir taraftan cız ediyor. Mal canın yongası. Cana, cana dokunuyor. وَآتَ الْمَالَ عَلَى حُبِّهِ. Onun sevgisinden vazgeçerken Allah'ın sevgisine yöne, yöneliyorsun. Yani kefelerden birinde mala duyduğun sevgi var, diğerinde Cenab-ı Hakk'a duyduğun sevgi ve Allah'a duyduğun sevginin cazibesine girip bu dünyadaki mala duyduğun sevgiden vazgeçiyorsun.